Değmez yani, hiç zor olan güzellik olmaz.
Belki uğraşırsan olabilir. Nereden biliyorsun?
Yok yok ta olur mu?
Ben duyamıyorum.
Hemen iki dakikada
Sen duyuyorsan müdahale et.
Olmaz.
sen al kaldırıp atarsan ben
Gerçekten duymuyorum.
Olur mu?
daha çok atarım.
Yok yok teşekkür ederim ben de.
İsmail'in konuşmalarını anlamıyorum.
<laughs> Sen
Uğraşma, belki uğraşan insan istiyorum.
Düzeltecek bir şey oldu, müdahale edemiyorum.
tamam ben teşekkür ederim. Ben
Ne oldu ya? Durun.
Ben, vaz mı geçtin talip olmaktan?
ya köye gidemem diye köye benim
Teşekkürler.
şeyli şeyli bulsun alsın, ben saygı duyarım.
İstemiyormuş.
İsmail, e, kararını yap.
Ben köylüyüm. Köyümü seviyorum.
Hepimiz, hepimiz köylüyüz.
Dünyanın Antalya'sı Giresun Görele, dünyanın Antalya'sı yani.
Evet. Öyle cennet,
Hepimiz köylüyüz ya.
Öyle bir dünya yok.
cennet oralar. Doğru.
Yani biliyorsunuz.
Perihan sen sosyete misin? Nesin anlamadım.
Yok.
Sen de köy Tokatlısın, köy kızısın.
Merkezliyim, Tokatlıyım.
Evet.
Söylesene kız.
Yok canım, ben köy, köyü falan ayırmıyorum ben.
Yani söyledi söyledi.
Kendisine söyledim.
Ben dedi köye yapamam dedi. Fındık toplayamam dedi.
Evet yani.
Ben de yemek yaparsınız dedim. Zaten Adıyaman'dan elemanlar geliyor.
Yok, ben biraz o işleri sevmiyorum.
On, elemanlar topluyor fındığı. İki ton fındığım var benim.
İsmail burada dur, seni evlendiririz biz.
Seni evlendirirler canım.
Tamam ben o yüzden geldim.
Allah Allah.
Tamam biz seni evlendiririz kardeşim.
Ama köylü olsun köylü.
Yani.
Köylü olursa ben ya
Hepimiz köylüyüz ya. Perihan yanlış anlaşıldı.
Hepimiz köylüyüz. Yok canım, ben öyle bir şey falan demedim.
Yanlış anlaşıldı.
vallahi de billahi bak yemin ederim beni alan ben otuz senedir bayan eli tut, tutmadım.
Kesinlikle demem de. Benim gibi alçak gönüllü bir insan kesinlikle demez. Bir kere burada en doğru düzgün insan benim.
Bak Uğur abi otuz senedir bayan eli tutmadım ben.
Sakın bana bir daha laf söylediğini duymayacağım. Anladın mı?
Bak
Dur.
Bu konuda sakın.
Perihan kime kızdı?
Perihan abla.
Hanımefendiliğimi bozmuyorum.
Evet.
Bozmayacağım da, hiç kimse için de bozmayacağım da. Senin için de
Bilmiyorum.
Gene Salih'e kaldın.
bozmayacağım.
Salih abiye kaldın.
Kesinlikle bozmayacağım.
Bekir'e kızdı herhalde.
ben saygı duyuyorum.
Perihan abla.
Ben saygı duyuyorum.
Tek tek bir durun, tek tek. Yusuf konuş.
Ne diyeyim?
Ee, gene bu gidişle Salih Bey'e kaldınız. Bak tek bir seni çekecek olan Salih Bey. Tek tek. Hayır hayır.
Onu ben kabul etmiyorum.
Kesinlikle.
Yok yok Salih istemiyor, öyle bir şey yok. Salih öyle olsa bana söyler.
Salih de istemiyor, ben zaten istemiyorum beyefendi.
Bu da döndü ya.
Asla kültür farkımız var.
Salih istemiyor seni. Ben zaten istemiyorum deme şimdi. Salih istemediğini önce Salih söyledi bana.
Yani. Ben zaten istemiyorum.
Seda Hanım, o ilk
Ha istemiyorum derken
Benlik değil.
önce hayranlarıyla yaşasın.
yani yanlış anlama. Görüş.
Onu istediği her zaman hayranları, başka bir kişi yok.
Karşılıklı istemiyoruz.
Hayatında yok yani.
Kim ha? Kim abi bunun hayranları?
Takipçileri, başka bir şey.
Kim?
E ne bileyim bin tane varmış işte.
Şimdi ben buraya teker teker hepsini getiremem.
Hani bir tane var? Hani bir tane geliyor?
Ama sokakta görüyorlar sağ olsunlar, söylediler yani.
Ben bunu söylüyorum ama yine aynı şey oluyor.
Biz Seda ablacığım.
Ya diyorum ki bak
Fanları.
Fanları varmış, bilmem neyi
ona da
Fanlarımız dedik de
varmış.
söylüyorum.
Bunları bırak.
bir sanatçı kadar da değil tabii ki.
Ne?
Ama izleyenler yemin ediyorum hepsi çok beğendiklerini ve severek izlediklerini ve en çok hoş bir bayan olarak burada görmek istediklerini, en çok görmek istedikleri ben olduğumu söylediler.
Niye hayırdır biz?
Ve bunlardan
Bunlar locadaki
Ama olur.
şu sırada duran herkesten çok sıkıldıklarını söylediler.
loca. Bir şey söyleyeyim. Bir sus da, bir
Seda Hanım.
Aa, aşk olsun
sus da bir şey
Kimden?
Perihan.
söyleyeyim. Bak locada
Bazılarından.
Bizden mi benden olabilir mi acaba?
Evet.
Nevin gel, çok şıksın. Gel şuradan konuş.
Sıkılmışlar.
locada senden birbirinden güzel bayanlar var. Hani kendini ne zannediyorsun sen?
Ya biz burada kendimi güzellikten bahsetmiyoruz.
Peki. Bekir bir bekle.
Kafan açmıyor ki.
Nevin
Biz burada
Ama
e,
güzellikten bahsetmiyoruz.
Perihan'cığım biz seni çok seviyoruz. Ne demek
Anladın mı?
şöyle dön.
şimdi locada en güzel kız benim. Biz de güzeliz bak. Allah vergisi bir güzelliğimiz var. Herkesin kendine göre güzel.
Herkes güzel.
Bak canım.
En iyisi e, Perihan hayranlarından biriyle evlensin.
Ben güzellikten bahsetmiyorum. Ben güzellikten
Yanında.
Hayranları çokmuş.
bahsetmiyorum. İç güzelliğinden bahsediyorum.
İç.
Evet.
Hem iç hem dış.
Üçü de güzel ya
Bizde çok şükür
Doğruluktan, evet.
kızın.
iç de dış da çok şükür var.
Doğruluktan, dürüstlükten, iyilikten, merhametten, vicdandan bahsediyorum.
Nevin o poşetteki kayısı mı?
Allah Allah. Siz neden, ne, ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Bir de illa beni kızdıracaksınız. İlla ben de sizin ağzınızın payını vereceğim. Hanımefendiliğimi bozacağım. Derdiniz o muyum yani?
Kimse bir şey yapmadı ki sen.
Ama yapmayacağım. Hiçbir zaman hanımefendiliğimi bozmayacağım sizin için.
Kimse bir şey demedi.
Ve senin için de bozmayacağım. Ben asil bir bayanım. Kesinlikle hanımefendiliğimi bozmayacağım. Senin...
Için değmez. Aşko benim gibi kız için. Ben ne yaptım sana Perihan? Biraz iyi.
Ya annesi ölmüş, ne mela.
Bak gözlüğünü değiştirelim, saç rengini değiştirelim.
Sana ne, sana mı? Yok canım.
Bak yemin ederim o zaman çok güzel, yakışıklı bir talip gelecek sana.
Ben bunu kendim giyiniyorum, anladın mı? Ben senin gibi giyiniyorum.
Maşallah.
Yediriyorum kendimi.
Ben de kendim giyiniyorum Allah için.
Ben de öyle. Ben de kendim giyiniyorum.
Biz de kendimiz giyiniyoruz.
Vallahi. Onlar giydirmiyor.
Kimse giyindirmiyor. Al biz de kendi kıyafetimizi.
İsmail gelsene şuraya sen.
Kaç tane çağırdılar da gitmedim. Yok dedim, ben dedim klasım değişmez.
Perihan'cığım olsun üzülme. Senin
Ben
Gel İsmail abi.
Neyse.
kendim alacağım, kendim
elektrik alacağın biri çıkacak elbet
Üzüldüm ya.
giyineceğim.
karşına, sabret.
Üzülme.
Zayıflamışım.
Ne dedin Bekir? Durun.
Üzüldüm ama.
Üzülme.
Dur.
Ee, siz hayırdır e, babadan miras mı kaldı paylaşamıyorsunuz? İkiniz.
Sana ne, biz burada bayan bayan tartışıyoruz. Size laf mı düştü?
Sen niye oradan çıktın? Perihan'la biz seviyoruz, öyle atışıyoruz arada bir.
He. Sana ne?
Bak onu bile
Ne güzel atışıyor.
Olabilir de.
Bize ne olsun yani?
kıskandı.
Bekir'in nişanı devam ediyordu
Bundan sonra çıkıp da oraya.
Tabii.
ondan.
Bekir'in nişanı da tatsızlık oluyor ama o yüzden diyor.
He.
Bundan sonra çıktığı zaman hayranlar.
Sen bak,
Bak sen orada az
Tabii nişanı var.
sen yanındaki o güzel bayanla ilgileneceksin.
önce dedin ki burada senden güzel. Bak burada burada senden daha güzel bayanlar locada oturuyor.
Bizimle uğraşmayacaksın.
Bir şey bir dinle.
Bir erkek
Bir dinlemesini bir.
Söyle. Ha.
bayanla uğraşmaz.
Bir dakika.
Bir dakika.
Sen dedin ki
Kesinlikle uğraşmaz.
Bizim hayranlarımızla
Dur kız.
ama Perihan
uğraşmasın. Bizim hayranlarımızla
Uğraşıyorum, ne oluyor?
Perihan bugün çok kötü bir gündü. Sol tarafından kalkıp gelmiş, anlaşıldı.
Evet, sol tarafımdan kalktım, uykusuzum.
Ona göre lütfen.
Allah'ın izniyle de oruçluyuz.
uykusuzsan o zaman yataydın.
Bak.
Yok ya Perihan iyi kadındır. Yanlış anlaşıldı.
Bak ben iyi niyetliyim, alçak gönüllüyüm, en güzel özelliklere sahibim
İyi niyet. Doğru.
Ne?
ve burada da, da hepsini, fanlarım lütfen telefon edin, mesaj atın, gösterin şunu yani bir beyefendiye gününüzü.
Fanları.
Tamam.
Fanları.
Peki.
Lütfen diyorum.
Bekir tamam bitti.
Perihan Hanım'ın ben nişanında
Ee,
Hanımefendiliğimi ben bozmuyorum, sen de beyefendiliğini bozma, tamam mı?
Allah izin verirse şahidim bak. Vallahi Giresun'dan uçakla Trabzon'a gidip geleceğim.
Bana hiç konuşma.
Söz.
Perihan bir dur. Perihancığım bir dur. Ee,
Evlenirse söz, söz Trabzon'dan uçağa biniyorum, şahidiniz olacağım.
Ha.
yani bu
Nikah geleceğim.
Şahidin ben olayım diyor.
Söz, vallahi söz bak.
hanımefendinin evlenmesi biraz zor mu diyorsun?
İyi, çay içerek beyefendiyle. Tamam, gönlümü kazandın. Aferin.
Vazgeçti, çay içmek istiyor.
Bak işte böyle uğraşacaksın işte.
Yılın çifti. Sonunda
İsmail.
İşte böyle uğraşacaksın benimle.
Dur bir dakika dur.
Çay içelim diyor.
Ne bileyim bir dakika bekle. İsmail. Bana bak Perihan, vallahi İsmail enteresan bir adam.
Çay içelim diyor.
Hı hı, yani tabii bak hoşuma gitti bak fikir.
Bulamaz, bulamaz. Benden iyisini bulamaz. İlk, ilk
Bak bak ne diyor.
Tövbe estağfurullah öyle
gerçekten söylüyorum.
Ben, benden iyisini
Mesela,
deme canım.
Ne?
misal,
bulamaz diyor.
Mesela.
misal.
Düzgün konuş.
Vallahi billahi bulamaz.
Ya mecazi söylüyor canım.
Mecazı söyle, tamam.
Centilmen, bak centilmenlik var, beyefendi incelik var, anlayış var, kabiliyet var, tanrı boy var, bos var.
İlk ağaca şapkamı asarım dedi ilk ağaca.
Bir saç, saç özürlüsü, o da önemli değil.
Aferin.
Olsun.
Önemli değil canım, ne alacak? Biz onun, biz yüreklere bakarız, yüreklere, şu yüreklere.
Önemli değil.
O bende işte, o bende.
Boş ver.
Doğru.
Ne alacak?
Şimdi evet.
Tamam, çay içmeye karar verdi.
He, karar verdi.
Hadi o zaman bir görüşün.
Daha doğrusu
Gönlümü kazanabildi.
Gel bakalım, gel.
Hadi iftardan sonra bir çay için hadi.
Hadi.
Gel bakalım, gel.
ağzımız alışmış.
Gel bakalım, gel.
Konuşmaya